Ya sus, yenilmez hiçbirine senin.
Lütfen lütfen. Çok rica ediyorum.
O tabancayla sen vuracaksın ha.
Tabanca değil bu Barış abi. Mini 14. Gücünü göstereyim mi sana?
Eyo bro.
Gösteremem.
Göstersene.
<laughs> M249.
Hayır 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 hayır.
Hadi bakayım.
Ya şerefsiz.
Aga bununla
Bir de Barış abi de şöyle bir şey var. Bir laf dedikten bir saniye sonra o lafın tersi oluyor.
Ölüyorum ya.
Çok komik oluyor.
çık oradan, çık oradan. Bak.
Yat kardeşim sakin ol.
Üy, ne yaptın?
Bak hareketlere bak
Vural.
Dur kardeşim.
ya. Bak hareketlere bak ya.
Buyur kardeşim.
Bak tipe bak oğlum, millet izliyor
Efendim.
Hele hele
seni.
Kim söylüyor?
hele.
Kim söylüyor efendim?
Ya M249 var ya.
Yat yat yere yat. Yere yat orada. Yere yat orada. Orada yere yat, tamam mı?
Oğlum 3 kişi darlıyorlar bu ne?
3 kişi mi darlıyor lan?
He aynen. <laughs> 3 kişi darlıyorlar.
Nasıl darlayabilirler ki?
The red team is about to win.
Adama nasıl vurduysam.
Yalanın böyle, yalanın böyle.
Biri respawn olup bir daha gelmiş. Bir daha respawn.
Ya kolpa bir adam olduğu buradan belli yani.
Ya Bulat o neydi? O ne saçmalık ya?
Kardeşim prefire.
Adam temizlik yapa yapa geldi.
Ozan Bey gezme oralarda öyle bak.
Sol önünde önünde Vural.
Hadi be.
Tamam, sıkıntı yok.
Yapma,
Kanka
Arkadan geliyor
yapma.
bu 18 oluyor ha, dikkat et.
galiba bir daha.
Ya o 18'ine daha girememiş de.
Burada burada önümde önümde.
O daha girememiş de 18'ine bence. Yeter lan.
Ya ikisi orada, ikisi orada Vural.
Oh my god.
Gel bir.
Bana bakıyor. Bana geliyor.
Uy, yat aşağı.
Arada salıyoruz Vural ya.
Yat aşağı.
Bir tane yedi.
<laughs> Ya oğlum bana patlıyor tipe bak.
Hadi be, tabancayı değişti.
Yapma, yapma.
Vural düşme, Vural geldi.
Dur dur dur.
Yarım saatte mermi değişmiyor.
Girdi dışı.
Yere yat tipe bak tipe.
Ah ah.
Uş.
Ya bunu niye çaldın? Neden? Neden? Çok önemli.
Abi çok güzel vurduydum ya.
Kanka ölecektim yoksa vallahi.
Silahı değiştirecektim.
Ay ayo.
Geliyor aşağıdan geliyor.
Oğlum son iki vardır ya.
Oğlum hiçbirini vuramadım. Hiçbirini vuramadım be.
Ya!
Blood kutsanmış
Sakinleş.
Half of
Söz kardeşim.
şerefsiz ya.
the match is over, and the red team is in the
Okundum kardeşim ben.
Abi bir kill salman
lead.
Ya sen tam bir
lazım.
Kanka vallahi ölmemek için yapıyorum ya.
pusucusun ama ya.
Bekle bunu vuruyorum.
Yat lan
Arkanda Vural.
Reload at.
aşağı.
Artık reload at. Kaç mermi taktın o lanet olası.
Oğlum bunu ikisi birden tabanca.
Hayır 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 hayır.
Ölmüyor. Oh, ölmedi.
Çok güzel.
Ölüyordum ha. Ölüyordum bu arada.
Vural dikkat et. Önünde.
Hadi be, tavayı al, tavayı al. Kaç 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 kaç.
Güzelsin be.
Kaç.
Let's go bebeğim.
Tavayı aldı.
Let's go bebeğim. Let's go bebeğim.
Kanka.
Barış dikkat et.
Ne yapıyor manyak?
<laughs>
Kanka iyi ki de vurdun ya.
Merhabalar.
Geliyor arkamdan geliyor. Arkamdan geliyor bak.
Vural Deagle var, vurursun Vural. Ben önden gideceğim, gel.
Tamam gel. Gel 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 gel.
Bekle. Gel. Gel, ben önden gideceğim. Sen benim arkamdan gel. Arkamdan gel.
Gel bak.
Barış aşamaz dikkat et.
Tamam.
Solda solda.
Gel şuna, şuna canı yok, canı yok, canı yok.
Saldırıyorum.
Canı yok.
Saldırıyorum. Saldırıyorum.
Vurmuyorum, canı yok. Vurmuyorum, canı yok.
Saldırıyorum.
Vurdum vurdum onu.
Vuramadım vuramadım vuramadım.
Bunu al al.
Hadi be. Kanka geçiyordum tam.
Onu vurursun onu vurursun.
Tamam.
Tam geçiyordum.
Oy.
Gel kanka gene gel. Aynı.
Yanına geliyorum, yanına geliyorum. Bekle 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 bekle. Yanına gidiyorum, bekle.
Fake atıyor şu an.
Yapma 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 canım az. Yapma yapma. Göster göster göster.
Ama
Gel buraya gel. Gel buraya gel. Saklanma orada şerefsiz.
fulleniyor ya, tipe bak.
Kanka ne yapıyorsun? Vurdum ona, vurdum ona, vurdum ona.
Vural, Vural yapma.
Ya.
<laughs>